Kısmi diferansiyel denklemlerin sayısal çözümü. Evet arkadaşlar. Tabii ki kısmi diferansiyel denklemlerin sayısal çözümü öyle normalde birkaç haftada size anlatılacak kadar kısa bir konu değil. Fakat diferansiyel denklemler dersinizin son haftalarında kısmi diferansiyel denklemlerle ilgili bazı bilgiler öğrenmiştiniz. Şimdi biz onlarla ilgili size genel kısmi diferansiyel denklemlerin sayısal çözümlerinin nasıl yapılacağı ile ilgili genel bir fikir oluşturmak için o derste de gördüğünüz çok basit olan kısmi diferansiyel denklemlerin çözümleriyle ilgili kısımları sayısal analiz, lisans sayısal analiz dersimizin artık sonuna doğru bunu da yapacağız. Tabii ki dediğim gibi daha ileriki konuları için kısmi diferansiyel denklemlerin lisansüstü eğitiminizde yeniden bunun daha üst seviyedeki denklemlerinin çözümlerini yine görebilirsiniz. Biz hafiften bir kısmi diferansiyel denklemlerin yapılarını orada da görmüştünüz ama şimdi biz yeniden o yapıları yeniden bir hatırlayalım ve hangi tipte bir kısmi diferansiyel denklemin sayısal çözümünü yapacağımız örnekle beraber gösterelim. Şimdi biz biliyorsunuz kısmi diferansiyel denklemleri eliptik, parabolik, hiperbolik diye sınıflıyorduk ikinci dereceden kısmi diferansiyel denklemlerimizde. Onlarla ilgili olaraktan dersimize başlayacağız. Şimdi ikinci dereceden lineer bir kısmi diferansiyel denklemi düşündüğümüz zaman neydi? A d kare u dx kare artı b d kare u dx dy artı c d kare u dy kare artı bir de bunların tabii ki bir karmaşık fonksiyonları şeklinde fxy'nin u şeklinde bir fonksiyonu şeklinde olabilecek bir yapıydı. Biz burada ne yapıyorduk? Direkt bunların katsayılarına bakıyorduk ve kısmi diferansiyel denklemlerimizi bu duruma göre sınıflıyorduk. B kare eksi 4ac eğer sıfırdan küçükse biz eliptik olarak sınıflıyorduk. Eğer yine b kare eksi 4ac sıfıra eşitse parabolik olarak sınıflandırıyorduk. Ve b kare eksi 4ac büyüktür 0 ise hiperbolik olarak sınıflandırıyorduk. Ve bizim kısmi diferansiyel denklemlerimizin çözümünü bu sınıflamaya göre farklılık gösteriyordu. Yine sayısal çözümler de arkadaşlar bizim bu sınıflamaya göre farklılık gösteriyor. Biz dersimizde eliptik olanlarla ilgileneceğiz. Çünkü diğerleri için hiperbolik olursa karakteristik eğriler doğrultusunda bir davranış sergiliyor. O konularda da karakteristik eğriler doğrultusunda bir davranış sergiliyor. O konuları da bilmemiz gerekiyor. Onlar daha üst seviye sayısal analizin konuları olmuş olacak. Şimdi tabii ki burada bir de sınır şartları durumları vardı. Normalde siz tek değişkenli fonksiyonlarda bildiğiniz gibi başlangıç şartı, yine sınır şartımız yani bunda şimdi biz iki değişkenli bir fx, yani u eşittir xy fonksiyonuyla uğraştığımız için mesela bir çözüm alanımız bizim vardı. Bu tabii kartezyen koordinatlarda olabilir. Yine başka koordinat sistemlerinde de olabilir tabii ki vardı. Biz problemimizi böyle bir çözüm bölgesinde çözmeye çalışıyoruz. Şimdi böyle bir çözüm bölgesinde bu bölgemizi biz bu problemi çözerken biz sınırlardaki değerleri biliyor olabiliriz. Dolayısıyla sınır şartları U cinsinden verilmişse eğer bana, bu Dirichlet tipi sınır şartı diyoruz. Yani U'ların cinsindense. Peki U'nun gradyantı cinsinden verilmişse, yani türevleri cinsinden verilmişse de bu da Neumann tipi sınır şartı olarak adlandırılıyor. Şimdi hem U hem de U'nun gradyantı birlikte veriliyorsa da karışık sınır şartı söz konusu olmuş oluyor. Yani sınır şartlarında artık farklı sınır şartları tipleri varmış. Bir neydi? Dirichlet tipi. Dirichlet tipi yani U'nun cinsinden size verildi. Öbür türlü Neumann'da U'nun gradyantı şeklinde, yani U'nun türevi gibi düşünebilirsiniz. Tabii X, Y olduğu için çeşitli biz gradyant olarak diyoruz. Aynı çünkü hatırlıyorsanız doğrultu türevi de bununla, gradyantla ilgiliydi dikkat ederseniz. Neumann tipi olabilir. Ve bunların ikisinin karışık olduğu tipte, yani bu ikisinin beraber karışık olarak kullandığımızda da karışık sınır şartı olarak da verilebilir. Bunlara göre de çünkü biz farklı farklı yöntemler izlememiz gerekiyor. Şimdi tabii ki sizin bu denklemlerin kısmi diferansiyeller makine mühendisliğinde birçok yerde karşınıza çıkmıştır. Örneğin mesela nelerde en çok bunları gördünüz? Mesela bir dalga denklemleri olarak gördünüz. Bir ısı yayılımı olarak gördünüz. Değil mi? Bunların hepsini gördünüz. Bunların içinde en basit sizin bildiğiniz meşhur bir Laplace denklemi vardı. Şimdi biraz onu düşünelim. Laplace denklemi normalde böyle. Laplacian u eşittir. Ne olmuş oluyor zaten Laplacian u? Mat 3 dersinde de gördünüz.
Del ikinci türevi x'e, u'nun x'e göre ikinci türevi ve u'nun y'ye göre ikinci türevinin toplamıydı. Bu zaten biliyorsunuz Laplace y'nin sembolüydü. Bu fiziki olarak da arkadaşlar bize bir tane uygulaması ne olarak geliyordu? Bir plaka üzerinde sıcaklık dağılımı gibi düşünebilirsiniz. Burada da çünkü karşımıza çıkıyordu. Tamam. Şimdi biz mesela bu denklemimizi böyle bir örnek üzerinden çözmeye çalışalım. Şimdi örneğin hem bir örneği düşünelim hem de bunu ben nasıl kullanacağım onu düşünelim. Şimdi sonlu farklarla ilgili daha önceki derslerimizde biliyorsunuz. Biz bunları merkezi farklara göre bu ifadeleri nasıl yazıyorduk? Şimdi bir onları düşünelim. Biz bu ifadeler arkadaşlar merkezi farkları düşündüğünüz zaman merkezi farklar yardımıyla Taylor serileriyle biliyorsunuz bunları elde ediyorduk. Nasıl yazmıştık? Bunları daha önce yaptık. D kare U dx kare. Bak dikkat edersen türev x'e göre. Şimdi o halde sen merkezi farkla açarsan bunu x'e göre olduğu için x yönündeki bir değer küçüğü j eksi 2 çarpı o nokta i j artı bu sefer de bir değer ilerisi i artı 1 j bölü ikinci türev olduğu için del x'in karesi. Benzer şekilde peki y'ye göre türevini yaparsan bu sefer de i'de değil j'de değişim meydana geleceği için ui eksi j eksi 1 eksi 2 uj artı ui j artı 1 bölü del y'ye göre türev olduğu için y'nin karesi. Bunları biz denklemimizde ne yapacağız şimdi? Bu merkezi farklarla açmış olduğumuz, bunları Taylor serisinden falan çıkarmıştık. Ne yapacağız? Denklemimizde bunları yerine yazacağız. Çünkü bilgisayar bildiğiniz gibi türev işlemini hep cebirsel olarak tanıtmamız, her şeyi böyle göstermemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunları yerine yazmam gerekecek. Şimdi bu peki ben bu soruyu çözerken bu bildiğiniz gibi aslında bir ısı dağılım sorusuna geliyor. Şimdi normalde bir plakadayı düşündüğümüz zaman biz mesela bir plakam var benim. Bunun üzerine sıcaklık dağılımını ben bulmak istiyorum. Tabii ki o zaman ne oluyor? Buralarda belli bir sıcaklıklar değerleri var kenarlarda. Ben plakadaki ama sıcaklık dağılımının ne olacağını bulmak istiyorum. Şimdi biz bilgisayarda hesap yaparken hep nasıl yapıyorduk? Bunu bizim gridlere bölmemiz, yani küçük parçacıklara bölüp onların üzerinden hesap yapmamız gerekiyor. Aynı Aslında tek boyutlu da nasıldı? Sizin bir doğrunuz vardı. Onda t değişiyordu. T eşittir sıfırdan başlıyordunuz. Delta t kadar ileri gittiğinizde mesela burası artık t eşittir delta t olmuş oluyordu. Bir daha gidiyordunuz. T eşittir 2 delta t olmuş oluyordu. Her gittiğinizde delta t kadar giderek adi diferansiyel denklemlerde de sonucu bulmaya çalışıyordunuz. Bu sefer sizin çözüm bölgeniz burada bir doğruydu. Artık iki tane değişken olduğu için şimdi hem x'iniz var hem y'niz var. Dolayısıyla artık sizin bir noktayı bulurken de, örneğin sen şu noktayı bulurken de senin şu noktanın bilgisini ne yapman lazım? Hem buradan, hem buradan, hem buradan, hem buradan alman gerekiyor. Zaten merkezi farklar da bunu sağlamış oldu. Dolayısıyla biz şimdi yeniden şu Laplacian u'yu d kare u bölü d kare x dx kare pardon dx kare artı d kare u bölü dy kare şeklinde yazmıştık. Dikkat ederseniz eğer ben bunları hepsini eş uzunlukta, yani delta x'i de h alırsam, delta y'yi de h alırsam benim buradaki denklemimin altındaki x kareler h kare, y kareler h kare olur. Ben bunu yani her birini eş uzunlukta alabilirim. Böyle yapmak benim işlemi kolaylaştıracağı için bu şekilde yapmak büyük kolaylık sağlayacaktır. O zaman çünkü ben ne yapabilirim? Tüm bunları bak ortak payda da toplamış oldum. Toplayabilirim. Bak burada aynı sayılı olanlar da var. Eksi 2 UIJ var. Eksi 2 UIJ var. Bunların toplamı ne olur o zaman? Eksi 4 UJ olur. O zaman şimdi ben bunları yazayım. Şimdi bende neler var o zaman? Bu işlemi yaparsan. U i eksi 1 J var. Değil mi? Artı U i artı 1 J var. Artı U i J eksi 1 var. Artı U J artı 1 var. Eksi 4 U I J var. Bölü bunların hepsine H demiştik. Aşağıda da H kare var. Yani bak aslında böyle birçok karmaşalık problem yapmanıza rağmen bilgisayarın yapacağı işlem problemi çözerken oldukça basit. Bilgisayar ne yapıyor? Herhangi bir noktayı hesaplamak istiyorsan diyor. Değil mi? Herhangi bir noktayı hesaplayacaksan diyor. Senin hesaplarken bu denklem neye dönmüş oluyor senin bu hesaplayacağın denklem? Bak senin bu noktadaki değer, bu noktadaki değer, bu noktadaki değer, bu noktadaki değerle ilgili bir işlem yapman gerekiyormuş. Tamam. Bu işlem ona karşılık geliyor. Bir de kendisinin eksi 4 UJ'si de var. Bakalım biz şimdi bunu bir örnekte de bu yaptığımız belgeleri göstererek bir örnekte de bunu yapmaya çalışalım. Bakalım örneğimizi biz nasıl çözeceğiz? Şimdi onu düşünelim. Basit bir örnek üzerine düşünelim. Bize şöyle verilmiş olsun örneğimiz. Örnek.
Şimdi Laplace denklemini biz sayısal çözümünü yapmak istediğimizi düşünelim. Şimdi denklemin yapısı az önce dikkat ederseniz yazmıştık. Yani ben ne yapmak istiyorum? D kare u eşittir 0 denklemini bana bir kare bölge verilmiş olsun x, y düzleminde. Burada çözmek istiyorum. Aslında bu neye karşılık geliyor? Kare bir plakadaki sıcaklık dağılımı problemini çözmeye geliyor. Tabii biz fiziki olarak ilgilenmiyoruz. Denklemi çözmek istiyoruz. Bana sınırlar da arkadaşlar Dirichlet, yani sınır şartı olarak U'nun değerleri olarak şu şekilde verilmiş olsun. Burası 80, burası 80, burası 0, burası da 0. Dikkat ederseniz şuradaki sınır değerlerinde yani U fonksiyonunun nasıl değerini biliyorsunuz. Tabii siz aslında olayı fiziksel olarak bakarsanız bu bir sıcaklık dağılımı olduğu için T diyecektiniz. T'den bunu yapacaktınız. Ama şu an matematik problemi olarak bakıyoruz olaya. Dolayısıyla ne? Benim böyle bir kısmi diferansiyel denklemim var. Sınırlarda bana U'nun değerleri bu şekilde verilmiş. Ben bu plaka, yani bu alanda U'nun değerlerine bunun sayısal çözümünü yapmak istiyorum. Şimdi bunu çözmek için ne yapacağız? Az önce zaten şuradan bak şu denklemi çıkarmıştık. Eşittir neydi? D kare U bölü dx kare artı d kare U bölü dy kareydi. Merkezi farklar ile bunu açıp yazdığımızda nasıldı? U i eksi 1 j artı U i artı 1 j artı U i j eksi 1 artı U i j artı 1 eksi 4 U i j şeklindeydi. Bölü aşağıda da h kare mevcuttu. Bu sıfıra eşitse bunun sıfıra eşit olabilmesi için ne olması lazım? Üst tarafın h çünkü sıfır olamaz. Sıfır olması lazım. Dolayısıyla buradan da UIJ'yi çekerseniz arkadaşlar UIJ eşittir 1 bölü 4 U i eksi 1 j U i artı 1 j artı U j eksi 1 artı U i j artı 1 demek oluyormuş. Yani siz şunu küçük küçük gridlere bölseniz, biz tabii şimdi sayısal hesap yapmak isterken çok bölemeyeceğiz böyle. Biz bir tarafı 4 tane eşit parçaymış gibi bölüyoruz. Böldüğümüzü düşünseniz ve siz şurada şu noktayı hesaplayacaksanız eğer Ne yapıyorsunuz bakın? I eksi 1'den bir değer alıyorsun. I artı 1'den bir değer alıyorsun. J eksi 1'den bir değer alıyorsun. J artı 1'den bir değer alıyorsun. Hepsini topluyorsun ve 4'e böldüğün zaman bu noktanın değerini bulmuş oluyorsun. Bilgisayarda bunu çok küçük parçalara ayırarak çok kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Şimdi bize böyle verilmiş. Peki ben ilk başta iterasyonda ara değerleri biliyor muyum? Hiç bunlarla ilgili henüz bir fikrim yok. Ama bunlar burası 0 ise, burası 80 ise, burası 80 ise 0 ise nelerle alakalı olabilir bu değerler? Tabii ki sana verilmiş olan sınır değerleriyle alakalı olabilir. Dolayısıyla siz şimdi bak, şu noktalar senin grid noktaların. Alanları böldünüz. Yani senin bu grid noktaları çizmek istersen şöyle bir kabaca bir çizim yapalım. Yani senin 9 tane içeride noktan oldu değil mi? Bak 9 tane nokta var. Bu 9 tane noktanın değerlerini bilmiyorsun şu anda hiç. Bu 9 noktanın değerleri hiç bilinmiyor. Ama bildiğim bilgi ne? Bu 9 noktanın değerleri kenarlardaki sayılarla, yani bunlarla ilişkili. Bak hep buradan alacak bilgileri. Hep bir mesela şuna bakıyorsan bu 4 yerden bilgi alacak. Buna bakıyorsan bu 4 yerden bilgi alacak. Değil mi? Bunlar hep 4 yerden bilgi alarak sayısal hesabı yapacak. Şimdi kenar sınırlarda neymiş şartlar? Bak buradaki şartlar 80'miş. Burası 80. Burası 80. Burası 80. Burası 0. Burası 0. Burası 0. Burası 0. Burası 0. Burası 0. Burası 80. Burası 80. Burası 80'miş. Şimdi ilk başlarken yine ne olabilir? Bunlar bunlarla ilgili değerler olabilir. Şimdi o zaman bunun kaç tane sınırı var? 4 tane. Ben ne yaparım? Bu 4 tane sınırda verilmiş değeri toplayıp 4'e bölerim ilk başlangıç durumu için. O zaman ne olur? 80 artı 80 160, 0 0 zaten 0, 160 bölü 4'ten kaç gelmiş oldu? 40. İlk tahmin olarak bunlara 40'ı bu şekilde sınırlardaki değerleri toplayıp 4'e bölerek yazabiliriz. Sonra bir adım bu işi götüreceğim. Bir adım bu işi götürürken şimdi işlemleri nasıl yapıyoruz ona bakalım. Şimdi sırayla başlıyorsunuz. Şimdi eğer siz adlandırmada koordinat ekseninizi buraya oturttuysanız, yani şöyle x, y gibi oturttuğumuzu düşünelim. 0 noktam burası, yani bir birim benim burası değil mi? Buradan başlayabilirim işlemlere. Şimdi yine benzer şekilde sayılarımızın var olduğunu düşünelim. Sayıları hesaplamaya kalkalım. Nasıl hesaplayacağımızı hemen. Format zaten belli. Sınırdaki sıcaklık değerleri, yani sana verilmiş problem sınır şartlarının hep aynı. Onlar hiç değişmiyor. Bunlar hep birbirleriyle ilişkili.
Ben buradaki griddeki noktaların sıcaklık değerlerini hesaplamak istiyorum aslında. Ve bunların şunların hep 80 olduğunu biliyorum. Buralar hep 80, 80, 80. Buralar 80, 80, 80. Buralarda 0. Şimdi ilk olarak şunun değerini hesapladığınızı düşünelim. Şimdi şurası için daha yeni bir değer hesaplamadım. Ama burada ne var? Bir önceki adımda 40 değeri var. Burada kaç değeri var? 40 değeri var. Burada kaç değeri var? 80 değeri var. Burada kaç değeri var? 80 değeri var. Bak sana formülasyon ne diyor? Dört tarafındaki değeri topla. Bundan bölerek bunu bul. O halde bu değeri şimdi bulurken nasıl bulmuş oluyorsun bakalım. 80, 80, 40, 40 değerlerini toplayarak buldunuz. Kaç çıkacak? 160, 200, 240 olacak değil mi? 240'ı da 4'e bölerseniz kaç çıkacak? 60. Tamam. Şimdi buraya geldiğinde burayı bulmak için ne yapacaksın yine? 80 değil mi? 40, 120. 40, 40, 80 daha kaç oldu? 200. 200'ü 4'e böldün. 50. Buraya geldiğinde etrafındaki noktalar kaçmış? 80 artı 40, 120. 40 ekledin 160 artı 0 160, 160'ı 4'e böldün 40. Tamam. Bir yanına geldin. Ya da şundan devam edelim. Buna geldin. Sayıları toplayalım. 40, 40, 40, 120. 80 daha 200. 200'ü 4'e böldün 50. Buraya geldin. 40, 40, 40, 40 kaç olacak? 160. 160'ı 4'e böldün 40. Buraya geldin. 40, 40, 40, 120, 0 daha 120, 120'yi 4'e böldün 30. Sonra buraya geldin. Nasıl olacak? 40, 40, 80, 80 daha 160. 0'la topladın 160, 160'ı 4'e böldün 40. Buraya geldin. 40, 40, 40, 120. 0'la topladın 120, 120'yi 4'e böldün 30. Buraya geldin. 40, 40, 80, 0, 0, 80, 80'i 4'e böldün 20. Dolayısıyla birinci iterasyon sonucunda sonuçlarınızı bulmuş oldunuz. Bir daha iterasyon yaparken nasıl yapacaksın? Bu sefer buradaki verileri kullanarak, yani bu sefer artık senin bu nokta için bunu hesaplarken bak 50, 50, 100, hop 80, 80, 160, 260'ı 4'e bölerek bir dahaki iterasyonu da böyle yaparak devam ede ede yapmış olacaksınız. Belli bir iterasyon sayısından sonra artık bu belli bir değere yakınsayacak ve sonucunuzu bulmuş olacaksınız. Bu dikkat ederseniz uyguladığınız ilişki yapısı da merkezi farklarla bu şekilde olmuş oluyor. Onu bu şekilde de işlemlerinizi rahatlıkla yaparak sonucunuzu bulabiliyorsunuz.